Ziyarete gittiği komşusunu evinde bulamadı 68 yaşındaki Hatice Er ve dönüşte sahipsiz bir köpeğin saldırısıyla elinden, kolundan ve sırtından yaralandı.
Beni devirdi yere. Ondan sonra bu kollarımı var, sırtımda var, göğsümde var. Buralarım hep ısıtmış ama.
Komşusundan dönerken dehşeti yaşadı. Başıboş bir köpeğin saldırısına uğradı, hastanelik oldu.
Sokak köpeğiymiş, bilmiyorum. Artı var mıydı sahibi bilmiyor ki. Olsa bile çıkmaz.
68 yaşındaki Hatice Er, Tokat'ın Derbent Caddesi'nde yaşıyordu. Evli ve 3 çocuk annesi kadın komşusunu ziyarete gitti. Ama komşusu evde yoktu. O da dönüş yolunda evine doğru yürüyordu.
Komşuya gittim, evde yok o da. Köpek de kapının orada mıydı? Yukarıdan mı geldi? Gelir gelmez bana saldırdı.
Köpek kollarından başladı, sonra tüm vücudunu ısırdı. Yaşlı kadın köpeğin saldırısından bir türlü kurtulamadı. Yardımına komşusunun gelini yetişti.
Taş atmış herhalde. O da bana değer değil, o da korkmuş. Kuyruğuna mı gelmiş? O zaman bıraktı beni.
Kollarında ve vücudunda derin yaralar oluşan kadın hemen hastaneye kaldırıldı. Tedavisinin ardından taburcu edildi. Ekipler saldırgan köpeği bulmak için çalışma başlattı ama şu ana kadar bir izine rastlanamadı.
Bu kolum, bu kolum beni mahvetti bu kolum.